Orada.
Abi, Outback.
<clears throat>
Ya tamam, karşısı aptal olabilir ama bak Outback. Outback. Emin misin?
Kim? İptal ediyoruz mu Ege?
Yani Efe'cim bence edelim yani.
Okey.
Etmeyelim ha. Hadi.
Ed- edelim edelim amına dur.
Koy götüne. Yeneriz. <laughs> Outback.
Don't cancel mı? Niye don't cancel? Niye ama bizim
Sikilmek istiyorlar. Sikilmek istiyorlar valla.
bizim takım yüz elli dört bir de yüz seksen level.
Vereyim mi oyu?
Verdim abi ben.
Ben de verdim.
Teşekkürler.
İki kişi yetiyor mu?
Yetiyormuş demek ki.
<laughs> Demek ki. <laughs>
Dur bir daha atalım, onlar gelsin karşıya hemen.
Değil mi? Hemen hemen hemen.
Örnek veriyorum, finale kadar geldik. Finalde hileyle kaldık.
Seri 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 seri. O a- aptal e, anime kızını arıyoruz. Ananı sikeyim ya. Gelmediler.
Ee, arkadaşlık atalım, birlikte girelim.
Ege. <laughs>
Nasıl lan, gene mi geldi aptal onun yakını?
Karşıya geldi de biz dört kişiydik, şey yaptık, cancel'ladık.
Ha.
E dedin ya oğlum gelmeyeceğim diye.
E, gelmeyeceğim dedim.
<laughs> Ne bileyim abi, sen de tamam gelmeyeceğim dedin. <laughs> Ben seni zorlamadım ki.
Allah Allah.
Zorladın orospu çocuğu.
Hayır abi, ben gelmeyeceğim de gelmeyeceğim de dedim. Gitti çocuk amına koyayım.
Hello. I like to touch this
Hello guys. Hello. Hello guys.
I like to touch the...
I will fuck you.
<laughs> Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Hello teacher.
<laughs> Ya I will fuck you diyorum, hello diyor ya. Bundan bir şey olmaz amına koyayım.
O zırhı kıran anasını amına soksun.
Ya gene nasıl bir takımın içine geldik. Oynayacaktık işte amına koyayım ya.
<laughs> Değil mi değil mi? Outback'te oynayacaktık ya vallahi.
Harbiden amına koyayım.
Ah!
Ne oldu lan?
Aa, ayağımı sandalyeye sokuşturdum da. Öleceğim abi ben. Efe, Montaigne geldi.
Ha. Aldın mı?
Efe öleceğim. Montaigne burada. Montaigne here.
Geldim geldim. Kaç kaç.
Ah! Efe, mermi bitti.
Ege can bassana oğlum sen sen.
Oh my god, oh, you are so bad, so bad guys.
Zan ben Rook'um.
Montaigne'i de bir vuramıyorum. Uf.
Onun sana mı kötü dedi, bana mı kötü dedi?
Bana demiştir herhalde. Videoda görürsün.
Evet, videoda anlarız abi. O benim I will fuck you'ma cevap vermedi ya.
Ha, değil mi?
Kalbim kırıldı yani.
Secure the area.
Üzülmedim değil. Hile! Hile! Orospucu kesin hile.
Bir de orospu çocuk kesin de. Niye böyle bir atraksiyona girdik peki şimdi biz durduk yere?
Ne bileyim abi.
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun? Çok garip hareketlerim var. Sen konuşurken içimden alkışlamak bile geliyor ama söylediklerin hakkında bir fikrim yok vallahi.
Bomb location secure.
Ama buradan doğman lazımdı güzelim.
Ya adam geliyordu bak, korktu kaçtı ya ama ters yöne gitti orospu çocuğu.
Hı, harika.
Harika. Başarılı.
Fucking bot.
Siktir, ne alakası var? Orospu çocuğu camın önünde dikiliyorsun. Amına koyduğumun iki yüz elli metrekarelik alanında niye yalnızım?
Oradan peki?
Bilmem. Patlattı ama düştüğünü duymadım.
Şimdi düştü galiba. Öldü. Yani camdaki öldü. Şeyde solda Ege. Kapı var ya. Şeye açılan, balkona açılan kapı.
Bizim adam galiba artık orada yok.
Evet. Solundan ses aldım. Ha, Jäger'miş o.
Evet, ben de oradan ses aldım. Doğruymuş aldığım ses. Ben onu vuramam ki.
Ah, you guys are all retarded, I swear. You go, what are you doing?
Ha,
They're all inside, fucking bot.
Jäger arkalası ya. Jäger go flank.
Go fucking bot.
All in V I P, all in V I P.
Oh my god.
Bak şuradan ince bir şeyden Bana bakıyor.
Jäger.
Hafif görüyorum. Sledge'e de benziyor ama.
Yapma, yapma.
So fucking useless.
Jäger flankleyene kadar amına koyayım. Bekle Ege. Kır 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 kır. Ben ırzını sikeyim, o ne amına koyayım. One bathroom, Zofia bathroom. Sattık ya. Jäger, Jäger, what the fuck are you doing, man?
Jäger, you're so bad. Just delete your game or quit this game.
Shut the fuck up, bro.
Quit this game, fucking bot.
Fucking play it. Fucking bruh. Bot play it.
H S değil mi lan o?
Abi Jäger çok kötü oynuyor ya.
So fucking bad, Jäger.
Ege biz o ya biz o Outback'te oynayacaktık abi.
Abi Outback'te oynayacaktık ya.
Computer
Montaigne mi lan?
Artık kendi kendime Montaigne şeyleri görüyorum.
Halüsinasyon.
Are you godly? You're so bad.
Are you godly so bad mi? I'm not
I'm not fucking
E, a, e,
fucking godly.
Oh yeah, you're godly.
Abi godly değilim diyorum. Evet evet öylesin diyor.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım, takıma bakar mısın ya? I'm not godly.
I'm not godly. I'm God.
I'm God.
Ta gueule.
Abi adama godly diyorum. Öylesin öylesin.
Öylesi, öylesin.
Ya değilim öylesin. Öylesin.
Şey abi, öldü diye morgda bak öldü diye morga konulan adam yaşadığı belli olunca morgdan çıkmasına izin verilmedi.
Godly'sin. Aynen. <laughs> Öldün öldün.
Abi ölmedim ben. Öldün öldün.
Şş, öldün sen.
We need to locate a bomb.
Bu da öyle amına God. Ulan godly olsam sence şu an iki kill mi olurdu?
<laughs> Değil mi?
<laughs> Amına koydum.
Ya Godly olsam bu elo'da ne işim var?
Harbiden amına koydum. Hayır tut ki yan hesapla girdim godly'yim. İki kill mi alırdım?
<laughs> Şu an maçın bitmiş olması gerekirdi.
<laughs> Harbiden amına koyayım. Bir de godly değilim diyor. Öylesin diyor.
Öylesin öylesin. <laughs>
<laughs> Amına koyduğuma bak. Hookah ne demek lan İngilizce? Şey Türkçe?
Nargile kardeşim.
Ten seconds.
Hookah.
Evet.
Nargile.
Görmüyor musun? Sağda solda böyle sahil şeridinde.
Five seconds to insertion.
Hookah. Ya hiç görmedim.
Your mission is to
Böyle sik,
Da,
locate and defuse the
sikten sikten isimlerle böyle Fukah Kafe diye.
harbiden hani sence hiç nargile hookah olmuş mu amına? Hookah şey gibi böyle Amerikan birliklerin hookah falan. Olur yani değil mi?
He ama ha ha.
Amerikan'ın.
Aynen kızı dediler gizli örgüt amına koyayım.
Ha. Aynen hookah amına.
been recovered.
Go, Go plant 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 plant. Sen oraya bak aynen. Me merdivenin orada ya.
Defuser is active, protected at all costs.
Merdivende merdivende. Merdiven kal öyle. Stairs. Downstairs.
Downstairs.
Kal öyle gir. Bomba at! Bak geldi. Yedi onu.
Ne demek yemedi ya?
Nice.
Op four neutralized.
Harbiden ne demek yemedi bu arada ya.
Mission successful.
Burada koşması lazımdı. Aman yemesi lazımdı.
Ya bence de yemesi lazımdı.
Koşması ne aklıma çıktı. Chat'te yazıyor ya running. <laughs> Koşması lazımdı. Luke, why are you running like a fucking idiot? Why are you crying? Kanka maçı biz alıyoruz bu arada. Why are you crying yani.
Abi,
Sanki yanlış oldu be.
değil mi değil mi? Bence bunlar kendi aralarında münakaşa ediyorlar.
Hani
Müna münakaşa.
bence de ma maçlık maçlık değil bence.
Bence de.
Just saying that you're dumb. Why are you mad? Idiot. Why are you crying? You are mad, Nomi. Why are you mad?
Lan ne çok niye sordunuz? Siktirin gidin amına.
Evet. E,
Press stop please and shut the fuck up.
Efe Nalbanti ile İngilizce öğreniyoruz.
X D X D X D.
My my choice is English anymore.
Wow, Matt? You are first. Wow, Matt. Tap please. X D.
<laughs>
Tab button.
Need to use your drone to locate a bomb.
Alt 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 F dört diyecektim.
Alt F F.
<laughs> Alt F dört.
Kapkan yüz elli H P.
Aynen. Okay bro, I am a mad. Ha. elli more F P S.
Yeah yeah sure.
Yeah yeah sure.
Now
Drone has located a
Yes sure.
shoot shoot the fuck up.
bomb.
Now shut the fuck up bitch. Pardon. Bitch'i ben ekledim.
Doğru. Or what?
Bitch sahil yani.
Değil mi?
Or what? You are gonna cry?
Dog shit, shut the fuck up.
Cry ayrı olmuyor mu? More! Or what, mate?
You gonna cry?
You gonna are you gonna cry?
Ten seconds.
Yok, cry. Rus.
Cry, pardon.
Rus aksanlı kardeşim.
Five seconds.
Are you gonna cry?
Yes, yeah, yeah.
Okay, termite.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
We can do this, this the game. Win this game, okay? Cover. on years old kid. Belki üstümüzden bir kuş geçer.
Drone has located a bomb.
Kanadından bir bulut uçar.
Ten seconds.
Efe'cim o öyle değildi sanki, biliyor musun?
He.
Five seconds to go.
Pardon, pardon, pardon.
Ace'in kolunda Xiaomi akıllı bileklik var. Akıllı saat pardon.
Amına koyayım. Ya ne alakası var şimdi ya?
<laughs> Abi söyleyeyim dedim.
Must recover the defuser.
Şeyde alt katta. Ana merdivenin orada. Ha? Bak oradaymış mesela. Altında da biri var bu arada. Altında lan. Ya camı kır bari.
Nice idea to open the mirror, nice. Good idea, good idea.
One on the bed, one on bed.
Al orospu çocuğu, camı kırmak bok gibi fikir diyordun.
Wait, wait, wait.
One behind the bed.
Adam kill aldı oradan. Good idea diye bir de amına koyduğum.
Amına koyayım.
Oh, you're so bad.
Friendlies have been eliminated.
Oğlum adam bekliyormuş ya.
You're godly from wish fucking bot.
Bana da mı farklı işliyor?
Evet.
Amına koyduğum ölme o zaman. Pezevenk.
Toplu sikiş var burada.
Op four has located a bomb.
Bak doğsa sıçacağım ağzına. Bizimki öldü amına koyayım.
Yeah, girl, you're godly. Show us you're good.
Efe bir yerden Montaigne geliyor biliyor musun?
Ege gelsin ne yapayım amına koyayım şimdi.
Show us. Show us you're godly.
Efe geldi.
Ege şey var oğlum arkanda.
Ya dur be amına.
Ferme ta gueule, hein, fils de pute.
Görmedi beni. Görmedi beni.
Geleyim mi sana?
Good job.
Dur dur dur.
Good job, Rook. Good job.
Burada burada Ege.
Biliyorum. Şeyi bekliyorum.
Just wait.
Şunu.
Wait for plan.
Burada Ege. Ege gel bunu al.
Inside Jaeger, inside, on the left.
Keşke ona da sıksaydım.
Mountain on the left.
Stairs.
Stairs mı?
Bomb defuser in place.
Ay sikeyim ay.
Piklesene bir daha amına koyayım.
Ya amına koydum Montaigne ya.
Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser.
Come on. Defuse, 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 defuse.
Friendly, last operator standing.
Defüzleyemedim, alttan bakıyorlarmış ya.
Oh my god. Wow.
Ah!
Ege ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Ya
Nice try, nice try.
All friendlies have been neutralized.
<laughs> Outback'te oynayacaktık biz.
Evet abi.
<laughs> Sikeyim böyle karmaşayı ya.
Oh my god. Oh my god.
Sledge, cover fucking bot.
Ya amına koyayım verdik ya.
Comme Sledge, fucking.
Yo, Sledge, go, go kill yourself, fucking bot, please.
Yetişemedik ben.
Fucking retard. You're fucking retard. Go kill yourself, fucking bot, I swear.
Kaldık abi.
Now go plant, eh.
Ege atla içeri amına koyayım.
Sledge cover you. Go plant, Sledge cover you. Plant. Sledge has your cover.
The defuser has been recovered.
Bekle öyle şey yapma, hareket etme.
Bakıyor mu bana?
Plant.
Kur sen, kur sen, kur kur kur. Bekle.
Cover Sledge. The connector, connector, one connector.
Op four last stop standing.
Çok iyi.
Nice.
The bomb defuser
Oh, son upstairs, stairs, blue
Koş dışarı çık. Heh, tamam.
Protect the defuser.
stairs. Blue stairs.
Aynen.
Sikerim öyle mekanı ya.
Tamam kal öyle.
Blue stairs. Blue stairs.
Dur, hayır bu değil.
Sledge, left side. Maybe, maybe.
Al kamera.
Tamam sal bana onu. Heh, tamam. Ha dışarıda. Good job Sledge.
Op four neutralized.
Sledge aldı bu round'u amına koyayım.
Mission success.
Abi bir karakter gelsin. Castle'ın ultimate hali.
Op four has located the bomb.
Şey atsın, kapıya reinforce atsın, kimse de kıramasın amına koyayım.
Be ready for hostile action.
Böyle alayım herkesi içeri kilitleyeyim vallahi ya.
Ha tamam, birinciyi vurdu.
Ya Valkyrie çok, çok götten yiyecek gibi duruyor ha Valkyrie.
There's a Monty in front of me. Below.
Evet. Vo- Valkyrie her an satabilir.
Bak bak eşe bak nasıl sola yat sağa yatmış kesiyor bir de. Ya Valkyrie ne yapıyorsun? Evladım. Bak Jäger da gidecek ha.
A bomb has been located by Op four.
Oğlum dur yapma bak öyle hareketler. Efekan gözlerin öyle kalacak, yapma çocuğum. Bak şu an üç kişinin ölme potansiyeli var.
Retard, move, uh, smoke.
Şart net amına kodumun kapısı ya.
Shut the fuck up.
Bak.
Baş, başladı bak başladı.
Bir başladı abi.
Jäger de ölecek şimdi.
Jump on the right, smoke. Easy kill, one. Smoke on the right, jump. There's two, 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 go. Choose, jump. On the right, jump.
Ya Jäger kaç geri kaç ananın.
Go, go, dog, go, dog.
Ege içeri geleyim mi?
Last, last inside. Last inside and outside.
Op four, last operator standing.
Last outside. Go, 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 go.
Burada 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 camda.
Here's one, one shot, one shot.
Ya. <laughs>
Göster ulan. Bekliyorum. Kaçırmayın şu adamı ya.
Jäger gaza geldi amına koyayım. ikiye sekiz oynayan adam tabancayla şey vurmaya çalışıyor dışarıda.
Go, dog, go, dog. He's one shot. On the right. Go, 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 go. Go. He's one. He's one, go. Oh my god, what are you doing? Go, please. On the left. Oh my god. You blind. You fucking blind.
Op four eliminated.
Amına koyayım ya.
You play like a bot.
Şuna bakar mısın ya?
You're not go. Do nothing. Go.
Adamı göremedim amına koyayım.
Why are you, are you
<laughs> Ez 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 yazıyor.
Ez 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 abi.
at the floor like a
<laughs> Ulan götümüzden götümüzden terler akıyor.
Ez ez.
bad, bad.
Ay kapa kapa.
Yeter, dozumuzu aldık. Aksiyon dozu bu kadar yeterli.
Fazlası zarar abi.
啊，这我继续继续，人生得意须尽欢。啊，这我继续继续，人生得意须尽欢。
海本领导还不错，君不见高堂明镜悲白发。莫使金钟恨对月。